Arkadaşlar şu İsrail hayatta olduğu müddetçe iki Müslümanın normal vakitte bile birbirine düşman olması haram olduğu halde şimdi tam haramdır ya. Kardeşler arasında problem olur mu? Olmasın ama olur da yani. İnsanların olduğu yerde problem var. Herkesin ayrı hesabı var yani. Herkesin ayrı problemi var. Şimdi kardeşler birbirlerine bu manada bazen işte tartışma olsun, bazen de fiili diyelim mesela mücadele olsun olduğu vakitte bütün o ailenin hayatına kasteden bir düşman ortaya çıktığı vakit bunlar hala düşmanlıklarını devam ettirseler kimin ekmeğine yağ sürerler? Düşmanın ya. O zaman ne diyecekler bu aile? Eğer hakikaten akılları başlarındaysa bizim düşmanımız ortaya çıktı ve hepimize kastediyor. Ve şimdilik arkadaşlar kendi aramızda ateşkes imzalayalım. Hariçteki düşmanı def edinceye kadar biz düşmanlık yapmayalım. Birbirimize dövüşmeyelim demezler mi? Demeleri lazım gelmez mi? Şimdi buradaki olay bu. Bir kabile var Hasenan, iki kabilesi var alt kabile. Birbirleriyle dövüşüyorlar. Birbirinden belki 50 tane adam öldürmüşler. Hariçten Sipkan ya da Hayderan gibi bir aşiret karşılarına çıktığı vakit dahildeki adaveti bırakırlar. Hariçteki düşmanı def edinceye kadar. Ve sen gördüğünde bedevi diyorsun ama sen hariçteki düşmanı gördüğün halde hala dahildeki, içerideki düşmanlığı unutmuyorsun. Arkadaki ejderhayı unutuyorsun. Gelen sivrisinekle uğraşıyorsun. Bırak sivrisinek ya. Senin kirli kanını alan bir dost bir cihetle. Haccamdır o yani. Hacamat yapıyor yani. Şimdi dolayısıyla sivrisineği alıyorsun karşına, onunla mücadele ediyorsun. Gördüğün halde arkadaki ejderhayı hem de ağzı da tam sana kadar yaklaşmış, hem de seni yutacağı vakitte hala onu görmezlikten geliyorsun. Arkadaşlar şu İsrail hayatta olduğu müddetçe iki Müslümanın normal vakitte bile birbirine düşman olması haram olduğu halde şimdi tam haramdır ya. Ya şu İsrail'i görmüyor musunuz siz? İsrail'in arkasında onlara çanak tutan, gidin öldürün arkanızdayız diyen nice ülkeler var ya. Bunlar hayattayken, ayaktayken hala Müslümanların birbirlerine düşman olması anlaşılacak bir durum değil ya. Mutlak haram arkadaşlar ya.